Petrol İş Sendikası'nın örgütlü olduğu TÜPRAŞ İzmit, Aliağa, Batman ve Kırıkkale rafinerilerinde çalışan yaklaşık 5000 işçinin beklediği ek zam düzenlemesinin ardından İzmit rafinerisinde 5 gün önce başlayan iş yavaşlatma eylemi devam ediyor. Bu sabah fabrika girişinde 08-16 vardiyası TÜPRAŞ Genel Müdürlük binası önünde bir araya geldi. Burada alkışlarla sesini duyurmak isteyen işçiler eylemlerini sürdürecekleri mesajını verdi.
Bugün de devam edeceğiz. Bugün de devam ediyoruz. Eşlerinize, dostlarınıza, eşinize, çocuklarınıza selamımı ilettiniz mi? İlettiniz mi arkadaşlar?
Petrol İş Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Nesimi Yetişoğlu, hak ettikleri ücret zammını alana kadar vazgeçmeyeceklerini belirtti. Açıklamanın ardından işçiler alkışlarla fabrikaya girdi.
Başlayan bugün ikinci günü. Anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Biz de sahadayız. Bizden haber bekleyin. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Dönmek yok! Dönmek yok!